Arkadaşlar tekrar merhaba. Bugünkü konumuz bu videomuzda kombinasyon yani seçme konusuna gireceğiz. Kombinasyon Türkçe karşılığı seçmedir. Permütasyondan farklıdır. Şimdi geçen derste permütasyonları anlatırken şöyle demiştik. Mesela 4 kişiden 2 kişiyi seçiyorduk. Fakat biz bir de onları sıralıyorduk. Kombinasyon onunla ilgilenmez. Der ki bana 4 kişiden 2 kişiyi seç sadece. A'yı önce B'yi sonra seçmişsin, o beni ilgilendirmez. Sadece seçim önemli. Yani ne demek istiyorum bakın. Yine A, B, C, D geçen derste yaptığımız gibi gene A, B, C, D'yi yazdım. Şimdi seçelim, 2 tane seçelim. Bakın arkadaşlar. A, B'yi seçersin. A, C'yi seçersin. A, D'yi seçersin. B, C'yi seçersin. B, D'yi seçersin. 2, 4, bir tane daha kaldı. O da A, D. A, D'yi seçersin. Pardon, A, D'yi seçmişiz zaten. A, B'yi seçtik, A, C'yi seçtik, A, D'yi seçtik, B, C'yi seçtik, B, D'yi seçtik, C, D'yi seçelim. Evet. Bakın ikili. Şimdi dikkat ederseniz bakın bunların sıralanması BA, CA, DA, CB, DB ve DC şeklinde sıralanmasına baktığınız zaman buna biz permütasyon diyoruz. Bakın kırmızıyla çizdiğim şu permütasyon. Ama arkadaşlar alttaki ya da üstteki hiç fark etmez. Mavi ile çizdiğim ise şu sadece mavi ile çizdiğim ise kombinasyon. Aradaki farkı anlamanızı istiyorum. Şöyle anlamanızı istiyorum arkadaşlar. Bakın şimdi. Permütasyon der ki iki tane iki tane seç ama bu seçtiğin iki taneyi sırala. Ama kombinasyon der ki bu sıra benim için önemli değil. A, B ile B aynı şeydir. Dolayısıyla baktığınız zaman mesela permütasyon 4 taneden 2 tane seçmek. Dikkat edin. Permütasyon 4 taneden 2 tane seçmek. 2, 4, 6, 8, 10, 12'ye eşit. Hatta nasıl yapıyorduk hatırlayın. 4 faktöriyel bölü 4 eksi 2 faktöriyeldi. Yani 12. Ama kombinasyon ise, bakın kombinasyona dikkat edin. Kombinasyon 4 taneden 2 tane seçersen bu kaç taneye denk geliyor mavi ne çizdiğime bakın arkadaşlar. 6'ya denk geliyor. Peki bunun bundan ne farkı var? Şimdi kombinasyonda şöyle bakın. Permütasyonla aynı işlemi yapıyorum tekrar. 4 faktöriyel aynısı bölü 4 eksi 2 faktöriyel, onu da yazdım. Ama bir de ekstra buraya 2 faktöriyel gelecek. Yani şu anlama geliyor. Burası ne eşit? 12'ye bölü 2 deyince 6 çıktı. O zaman şöyle yazalım. N, buraya bir yıldız bırakıp şöyle yazalım. N tane elemanın R'li seçimlerinin sayısı, seçimlerinin, dikkat edin, seçimlerinin, seçim diyorsa kombinasyondur. Sıralama diyorsa permütasyondur. Sayısı şöyle gösterilir. Ya C, N, R. Dikkat edin. N, R. 4 taneden ikili seçim. N taneden R'li seçim. Veya daha ağırlıklı gösterim gösterelim. N, R. Bu şekilde gösterilir. Bu N faktöriyel bölü N eksi R faktöriyel. Buraya kadar permütasyonla aynı çarpı R faktöriyel arkadaşlar. Hatta ben bunu şöyle de genelleştirebilirim. Permütasyonu R faktöriyele böl. Yani kaç tane elemanın varsa ona böl. Dikkat edin. Burada 2 tane eleman seçim sıralaması vardı. 2'ye bölünce 6'yı. Hocam bir görelim sorularımızda. Mesela şöyle diyelim. Örneğin 6 farklı boncuktan 3 boncuk kaç farklı şekilde seçilebilir? Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Farklı boncuktan seçiyorsun. Bakın özdeşten seçim olmaz. 6 farklı boncuktan seçiyorsun. 6 farklı boncuktan seçtiğin zaman bu adımın gösterimi kombinasyon toplam 6 boncuktan 3 tane seçeceğim. Ya da nasıl gösterilir? 6'nın üçlü seçimleri. Peki formülü kullanalım burada. 6 faktöriyel bölü n eksi r demişiz, yani 6 eksi 3 faktöriyel çarpı r faktöriyel yani 3 faktöriyel. Bu da 720 bölü 3 faktöriyel 3 faktöriyel yani 6, 5, 4, 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyele 3 faktöriyel. Bunlar gidiyor. 6'da 3 faktöriyel yine gider. Cevap ne çıktı? 20 adet seçimimiz varmış arkadaşlar. Şimdi bunda da yine bu formülü kullanarak ekstra kısa işlemler yapabilirsiniz. Bunun için de şöyle yapalım arkadaşlar. Mesela n faktöriyelin sıfırlı seçimleri arkadaşlar. Yani zihninizde bir canlandırın. N faktöriyel n eksi 0 faktöriyel yine n faktöriyel 1 oldu arkadaşlar, değil mi? Demek ki bu ne anlama geliyor? 5'in sıfırlısı kombinasyon olarak 1'dir. 6'nın sıfırlısı 1'dir. 7'nin sıfırlısı 1'dir. 8'in sıfırlısı 1'dir. Bütün sıfırlı faktöriyeller 1 arkadaşlar. Peki. N'in birlisi Bir de buna bakalım. Şuraya n, n eksi 1. Orada n kaldı, n çıktı arkadaşlar. N taneden bir tane seçmek n durumdur. 4 kişi var, bir kişi seçeceksin. Ali, Veli, Mehmet, Mustafa hepsinden birer seçim 4 durumdur. Yani n'in birlisi n durumdur. N, n'lisine bakalım şimdi arkadaşlar. N'in n'lisi. N'in n'lisi. N faktöriyel bölü n eksi n sıfırdır. Bu 1 oldu zaten, 0 faktöriyel. N faktöriyele bölünce bu yine neye eşit oldu? 1 oldu. N'in ikilisi. Ben buraya kısa yolunu yazacağım. Siz burada kullanırsanız zaten göreceksiniz arkadaşlar. Bunu çok kullanacağım. N eksi n çarpı n eksi 1 bölü 2 arkadaşlar. Peki bunu kullanacağız. Hatta n'in üçlüsünü de yazalım. Bakın belki zihninizde canlanabilir. 3 tane aşağı in. Bakın 1, 2, 3 tane aşağı indin bölü 3 faktöriyel. Aslında bu da 2 faktöriyeldir ama 2 faktöriyel 2 olduğu için 2. Bu da bizim kombinasyonda kısaca hızlı bir şekilde çözeceğimiz kısımlardır. Alt taraf gözüküyorsa isterseniz bir de burada kombinasyonla ilgili birkaç şey daha söyleyeyim. Arkadaşlar n'in r'lisi eğer n'in k'lısına eşitse, bakın n'in r'lisi n'in k'lısı. Yani tabii ki burada şunu söyleyebiliriz ama bakın ise r k'ya eşittir. Veya r ile k'nın toplamı n'i verir. Evet. R ile k'nın toplamı n'i verir. Hocam hele bunu bir görelim bakalım. Şimdi tahtamızı bir temizleyelim önce. Evet. Şimdi özellikle bu son kısmı bir soru üzerinde görelim. Bir bakalım ne olacak. Örneğin bir grup öğrenciden üçlü seçimlerinin sayısı beşli seçimlerinin sayısına eşitse sayısına eşit ise dörtlü seçimleri kaç tanedir? Dörtlü seçimleri kaç tanedir?
Evet. Şimdi bir grup öğrenciden demiş. Yani bu grup sayısını bilmediğimiz için bir değişken kullanmalıyız ki kombinasyonda genelde n. Zorunluluk değil ama genelde n kullanıyoruz. Bakın diyor ki n'in üçlü seçimleri. Böyle değil miydi seçimler? Bu neye eşitmiş? N'in beşli seçimlerine eşitmiş arkadaşlar. 3 5'e eşit değil. Bakın buradaki özelliğimize bakar mısınız? R K'ya eşit olmak zorunda diyor. Eğer R K'ya eşit değil ise R ile K'nın toplamı n'i vermeli. O zaman ben buraya bakıyorum. Buradan şunu söylüyorum. N eşittir 3 artı 5. Yani kaç oldu? 8. Gördüğünüz gibi n eşittir 3 artı 5. Yani bu grupta 8 kişi varmış ama gruptaki öğrenci sayısını sormuyor. Dörtlü seçimlerini soruyor. Yani 8'in dörtlüsü kaçtır diyor. Kombinasyonun formülü ne yapıyordu bunu arkadaşlar? 8 faktöriyel bölü 8 eksi 4 faktöriyel. Buraya kadar permütasyon. Tek fark 4 faktöriyelin gelmesi. Çünkü buradaki buraya gelecek. Peki yukarısı 8, 7, 6, 5, 4'te keselim. O yüzden buraya bir faktöriyel bıraktım. Bölü. Burası da 4 faktöriyel, 4 faktöriyel. Bir de bu 4 faktöriyel isterseniz 4, 3, 2 ve 1 yazalım. Şimdi bu 4 faktöriyeller gitsin. 4 kere 2, 8 olsun. 6'yı da 3'e böldün, 2 oldu. 7 kere 2 ya da 5 kere 2 10. 7 ile çarpınca kaç oldu arkadaşlar? 70 elde edildi. Demek ki cevabımız 70'miş arkadaşlar. Peki. Daha önce çıkmış bir ÖSYM sorusu soralım. Şöyle bir soru sormuş. A. Değiştireceğim. Daha değişik şekilde de soracağım ama A, B, C olmak üzere 3 basamaklı kaç tane A, B, C sayısı yazılır? Sıralama bu olacak tabii. En büyük yüzler basamağı olacak. Çünkü A, B, C sayısı demiş. Sonra B, C. Şimdi bunu sayarak bulabilirsiniz. Tabii bunu da bir kurala tabi tutup yoksa kalkıp hepsini sayamazsınız ama kuralla sayabilirsiniz. Yani şuraya 0 verirsin. Buraya 1 verirsin. İşte 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olur. Devam edersin 0'a 2, 0'a 3, 0'a 4. Bayağı bir zamanını alır açıkçası ama Şimdi bu soruyu çözerken kombinasyondan şöyle çözmek istiyorum. Arkadaşlar sonuçta bir 3 basamaklı sayı oluşturacaksınız. Ve sayılar kimlerden oluşur? Rakamlardan. Bana 3 tane rakam seç de desem aynı soru olacaktır. Çünkü bakın 3 tane rakam seçerseniz atıyorum 1, 5, 7'yi seçtiniz. Sadece bir tane 3 basamaklı sayı oluşur. Bakın 7, 5, 1. 0 hiçbir sıkıntı yaratmıyor. 0'ı seçerseniz örneğin 0 ile birlikte 2 rakam daha seçelim. 0, 5, 9 diyelim. 9, 5 ve 0 çünkü C en küçük ki C basamağı 0 olabilir. O zaman arkadaşlar toplamdaki rakam sayımız 10. Ve ben bu 10 rakamdan seçtiğim her 3 rakam bana bir tane sayı verecek. 3 basamaklı bir sayı verecek. Öyle değil mi? İstediğin ne kadar seçim yapabilirsen o kadar 3 basamaklı ABC oluşur. Dolayısıyla 10 faktöriyel bölü 7 faktöriyel. Bakın direkt yazdım çünkü 8'den 4'ü çıkarıp yazıyorduk. 10'dan 3'ü çıkardık. 7 faktöriyel ve 3 faktöriyel. Bu da şöyle olacak. 10, 9, 8, 7 faktöriyel bölü 7 faktöriyel çarpı. Bunu da 3, 2, 1 diye yazalım. 6 olduğunu biliyorum ama şunlar gitti. 2'yi 8'le sadeleştirelim. Burada 4 kalsın. 9'la da 3'ü götürelim. 3 kalsın. Toplam 120 adet 3 basamaklı sayı yazılabiliyormuş. Ve şimdi biraz bekleyeceğim size. Bu sorunun bir farklı versiyonunu soralım ve biraz bekleyelim bakalım. Evet, dediğim gibi çıkmış bir ÖSYM'nin bir ÖSS sorusu. Hangi tarihte olduğunu bilmiyorum ama böyle bir soruydu. Ben de size farklı bir şekilde sorayım bunu. A, B, C kaç tane 3 basamaklı A, B, C sayısı yazılır arkadaşlar? Hocam ne farkı var diyebilirsiniz. Ben size farkını anlatmaya çalışayım. Şimdi ben burada dikkat ederseniz rakam kaç tane var? 10 tane var dedim. 3 tane yetmem yeter, seçmem yeter dedim. Şimdi ama 0 seçtiğim zaman dedim bir sıkıntı oluyor mu? Bakalım. 0 hep buraya gelecek diğer rakamlardan küçük olduğu için C'ye gelebilir. Ama burada 3 basamaklı bir sayı için 0'ı seçerseniz gençler A, B, C diyelim. Çünkü en büyük C olacak biliyorsunuz. 0 seçerseniz başa 0 gelmez. 0'ı kiminle seçersen seç hep A'ya gelecek. Olmaz. A'ya 0 gelemez çünkü 3 basamaklı sayı olmaz değil mi? O yüzden 0 seçimi olmamalı. 0 seçilmemeli.
0 seçilmeyecekse 10 rakamımız vardı. 0'ı attık. 9 rakamdan istediğin 3 tane seçebilirsin. Örneğin 1, 2, 3, 123. Örneğin 4, 7, 9, 479 değil mi? Her 3 seçim bir tane. Dolayısıyla 9'un üçlüsü ve 9 faktöriyel bölü 9 eksi 3 6 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. 9, 8, 7, 6 faktöriyel bölü 6 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. Yine 6 faktöriyeller gitsin. Bu sefer şöyle yapalım. 9 kere 8 72 yapar. 72'yi 6'ya böldüm. Burada 3 faktöriyel 6 olduğu için 12 oldu. 7 kere 12 84 tane oldu arkadaşlar. Şimdi sizin sorunuzu soralım o zaman. Şimdi bakalım buna ne yorum yaparsınız? Örnek. Biraz daha karmaşık bir soru olacak bu. O ÖSYM'nin sorduğu sorudan. Evet. Bakın. Kaç tane 3 basamaklı ABC sayısı yazılır? Hemen bakalım. Aa, bu sefer bakın dikkat edin, orada hep farklı seçiyordum. 1, 2, 3. Çünkü bunlarda eşitlik yoktu. Ama burada 1, 1, 1 de olabilir değil mi? Veya 1, 2, 2 de olabilir. Yani bütün hepsi olabiliyor. O zaman nasıl yapacağız? Ben yorumlayayım. Siz doğru ya da yanlış deyin. İlk önce diyorum ki farklı olanları seçelim. A, B, C. Yukarıdaki sorunun aynısı değil mi? O zaman diyorum ki ben 9'un üçlüsü. Tüm hepsini farklı seçtim. Artı. Peki üçünü de aynı seçebilir miyim? Mesela 111, 222, 333. Tek tek taşırsanız 9 tane çıkar. O da şu. 111 bile deseniz sadece bir rakamı ile yapıyorsunuz. Yani bir rakam seçiyorsunuz. O yüzden 9'un, bakın 9 tane rakamdan bir tane seçtim. Bu da hepsi aynı rakam. Peki artı, hocam bir de ne olur biliyor musunuz? İki rakamı aynı olursa ne olur değil mi? Şimdi ben de diyorum ki toplamda 9 rakam seçeceğim. Çünkü 0'ı seçemiyorum. Üzerine basa basa söylüyorum. En küçük A olduğu için 0 olacak. A, B, C'de 0 olmaz değil mi? A 0 olamaz. O zaman 0'ı zaten atmışım. O zaman 9 taneden 2 tane seçiyorum.
Şimdi burada şöyle bir yorum yapalım arkadaşlar. 9 taneden 2 tane rakam seç. Bana bir 2 tane rakam söyler misiniz? Evet. 2 ve 5. 2 ile 5'i seçersem arkadaşlar bir bakın ya 2, bu sadece bir örnek. Zorunlu değil, 2 ile 5 seçtim. 5, 5 olur. 2, 5, 5 yani 255 sayısı. Ya da 2, 2, 5 olur arkadaşlar. Değil mi? 225 sayısı. Demek ki ben iki rakam seçersem 2 tane 3 basamaklı oluşturuyorum. Bir rakamın iki kez tekrarında. O yüzden buraya 2 yazıyorum. Bir rakam iki kez tekrar ediyor. Şöyle yazalım. İki rakamın tekrarı. Yine zaman kaybetmek istemiyorum. 9'un üçlüsünü zaten yapmıştım. 84. 9'un birlisi hatırlayın. N'in birlisine n demiştik. 9'un birlisi de 9. Evet arkadaşlar. 9'un ikilisi kısa yolunu hatırlıyor musunuz? 9 çarpı 8 bölü 2 demiştik. 36. 2 ile çarpınca 72 arkadaşlar. 72, 81 ve 165 tane demek ki 3 basamaklı sayı oluşturabiliyoruz. Devam edelim. Arkadaşlar kümelerde alt küme de yine nedir arkadaşlar? Kombinasyon sorularıdır. Çünkü permütasyon neden olamaz? Bir kümede mesela elemanları ABC olan kümenin elemanlarının yerlerini değiştirdiğinizde küme farklı bir küme olmuyor. CAB ile BAC aynı kümedir değil mi? Elemanların arasında virgül varsa. O zaman alt küme oluştururken kombinasyon oluşturacağız. Bakın örneğin A eşittir A, B, C. Sanırım bu şimdilik örnek için yeterli. Kümesinin kaç tane alt kümesi vardır? Daha önce kümeler çalışan arkadaşlar n elemanlı bir kümenin alt küme sayısının 2 üzeri n olduğunu biliyordur. 2 üzeri n. Yani bu kümenin 3 elemanlı bir küme olduğu için 2 üzeri 3 yani 8 tane alt kümesi var. Peki bu soruyu niye sordum? Bu tüm alt kümeleri yazarken beraber kombinasyonla ilişkilendirip yazacağız. Bakın. Şimdi 3 tane elemanı tekrar yazalım.
Bir kere her kümenin bir boş küme alt kümesi vardır. Boş kümenin eleman sayısı kaç? 0. Bu kümenin bir elemanlı alt kümeleri vardır. Bakın A bunun alt kümesi. B de bunun alt kümesi. C de bunun alt kümesi. Şimdi iki elemanlara geçiyorum. AB alt kümedir. AC alt kümedir. Bakın iki elemanlar ve BC. Şimdi 3 elemanlara geçiyorum. Yani kendisi. ABC her küme kendisinin alt kümesidir. Şimdi bakıyorum. Toplamda kaç tane oldu? 1. Biliyorsunuz boş küme böyle veya şöyle gösterilir. Elemansız bir liste. İkisi de aynı şey. Biz bununla gösterdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane alt kümesi var. Kombinasyonla ne ilişkisi var hocam? Şimdi bazen küme sorularında size şunu söylerler. Sıfır elemanlı kaç alt kümesi var? Bir elemanlı kaç? Eğer eleman sayısına bir sınır getirmişse bilin ki o kombinasyondur. Hocam ne demek istiyorsunuz? Örneğin 7 elemanlı bir kümenin alt küme sayısı kaçtır? Bakın hiç elemana sınır getirmedim. 2 üzeri 7'dir dersiniz alt küme sayısına. Ama 7 elemanlı bir kümenin 3 elemanlı kaç alt kümesi vardır denildiği anda arkadaşlar işin içine kombinasyon girmiştir. Çünkü 7 taneden 3 tane seçeceksin. 7'nin üçlüsü diyeceksin. İşte burada da onu anlatmaya çalışıyorum. Bakın 0 elemanlı, 1 elemanlı, 2 elemanlı, 3 elemanlı. Hocam niye böyle yazdınız? Bakın arkadaşlar bizim eleman sayımız kaç? 3 tane. 0 elemanlı şu 3'ün sıfırlısıdır. 3 elemanlı bir kümeden 0 elemanlı alt küme kaç taneymiş? Bir tane. Bu birdir yani. Peki 3 elemanlı bir kümeden 1 elemanlı alt küme. 3'ün birlisi demek. 3'ün birlisi. Hocam 1 elemanlı seçtim. 3 tane. 3'ün ikilisi. Arkadaşlar bu da 3 tane. 3'ün üçlüsü. Arkadaşlar bu da 1 tane. 3'ün sıfırlısı 1 artı 3'ün birlisi 3 artı 3'ün ikilisi 3 artı 3'ün üçlüsü 1. Toplam kaç tane oldu? 8 tane değil mi? Hatta bu rakamlara bir bakın. Belki daha önce çalışanlar için ki bundan sonraki konumuz binom olacak. 1, 3, 3, 1 Pascal üçgeninin bir sırasıdır. Değil mi? Peki şunları topladığımızda 8 tane alt küme bulduk değil mi? Bu da 2 üzeri 3 değil mi? Aha kombinasyondan bir tane kural daha yakaladık. Gelin o kurala bakalım arkadaşlar.
Evet. Peki kuralımız ne? N elemanlı bir küme için. N elemanlı, hatta illa küme yapmayalım isterseniz. Kümede zorunlu değil yani. Soruları kümesiz de sorabilir. Şöyle mesela. N'in sıfırlısı, N'in birlisi, N'in ikilisi, N'in üçlüsü artı diyorum nokta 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 N'in n'lisi. Allah Allah, bunun sonucu ne olacak acaba? Bakın madem 3'ün sıfırlısı, 3'ün birlisi, 3'ün ikilisi, 3'ün üçlüsü, 2'nin 3'ü ise n'in sıfırlısından n'in n'lisine kadar toplamı 2 üzeri n, yani tüm alt kümeler. Bakın şu n'in sıfırlısı ne demek biliyor musunuz? N elemanlı bir kümenin sıfır elemanlı alt küme sayısı demek arkadaşlar. N elemanlı bir kümenin sıfır elemanlı alt küme. Hocam bu ne işimize yarayacak? Örneğin 6 elemanlı bir kümenin 6 elemanlı bir kümenin 3 elemanlı, hatta 2 elemanlı diyelim. 2 elemanlı kaç alt kümesi var? Evet. Şimdi bakın şu an bunu kullanmayacağım ama burada ne diyor? 6 tane elemanın var senin diyor. Bana 2 elemanı seç. O zaman ne yapacaksın? 6'nın ikili kombinasyonu. Dolayısıyla 6 faktöriyel bölü 6 eksi 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel arkadaşlar. Bu da 6 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel ki yukarıdakini 6, 5, 4 faktöriyel dersiniz. 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Şunlar birbirini götürür. 30 bölü 2 15 taneymiş. Bakın hiç kullanmadım yukarıdakini çünkü bana direkt 2 elemanlı. Şurada o yukarıdaki soruyu, bu soruyu buna nasıl uyarlayabiliriz? 6 elemanlı bir kümenin en az 2 elemanlı, bakın en az 2 elemanlı kaç alt kümesi var? Şimdi buna bakıyorsunuz. Bakın dikkat edin, özellikle altını çiziyoruz. En az 2 elemanlı kaç alt kümesi var? En az 2 elemanlı. Şimdi birisi size 2 lira ver bana dese 2 lira verirsiniz değil mi? Ama en az 2 lira ver, 3'lü de kabul eder, 4'ü de 5'i de 6'yı da kabul eder. Dolayısıyla bunun bizden istediği şu.
6'nın ikilisini istiyorum. 6'nın üçlüsünü istiyorum. 6'nın dörtlüsünü istiyorum. 6'nın beşlisini istiyorum. 6'nın altılısını istiyorum. 6'nın yedilisi olmaz zaten. Gördüğünüz gibi burada en az 2 eleman. Bunu istiyor benden. En az 2 eleman. Peki arkadaşlar, bunu çözerken yukarıdakini nasıl kullanırız? Şöyle yaparız. Bunun üzerine gelin 6'nın sıfırlısını ve 6'nın birlisini kullanalım. Üzerine ekleyelim. Peki bunun sonucunda 6'nın sıfırlısına 6'nın altısına gittiği için buna 2 üzeri 6 deriz değil mi? Bize siyah lazım. Şu siyahı da kırmızı ile yazalım. Evet. 2 üzeri 6. Bize siyah lazım. Bunu bulmak istiyoruz. 6'nın sıfırlısı kaçtır? 1'dir. 6'nın birlisi kaçtır ki n'in birlisi 6 demiştik, 6'dır. Şu kısma istendiği için x diyelim. Ve karşı taraf 2 üzeri 6 olduğu için 64 diyelim. Hatta yine x'e siyahla yazalım. Bizim istediğimiz x dediğimiz şey bu. Bunun komplesi. Evet. 64'ten 7'yi çıkarıyoruz. Çünkü bu tarafa eksi olarak geçecektir. Ve x'imiz kaç oldu arkadaşlar? 57 oldu arkadaşlar. Bu dersimizde buraya kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar.